Alfa, bak video attım, düet attım. İki dakika sonra olan yerde gülmüşsün. Demişsin ki yok videoyu bölmüş, yememiş bilmem ne. Al, videoyu bölmüyorum. Gözünüzün önünde şimdi yiyorum. Burada elli altmış adet var. Ayrıca bir kutu da var. Burada hem suyunu da içeceğim hem bunu da yiyeceğim. İzle ve kendin gözlerine say. Sadece videoyu hızlandıracağım. Kralınız gelsin. Bundan sonra boş yorum yapmayın. Yok iki dakika sonra yememiş bilmem ne. <coughs> Bir dahakine bir kilo yiyeceğim yanında.